Herkese yeniden merhaba. Yine bir ilk izlenim videosuyla birlikteyiz. Bunlar bayağı birikti. Benim karantinada denediğim ürünler. Aralarında daha önce sevip ya da sevmeyip kullandığım ürünler de var. Şeye karar verdim. Hani ben favoriler ya da nefret ettiğim ürünler videoları çekmediğim için buralarda onlara da eskiden kullandığım ürünlere de yer vermeye karar verdim. Şimdi başlayalım. Bu arada tripod kullanıyorum ilk defa. Yanlış bir şey olursa <laughs> yani mesela şeyden kadrajdan falan çıkarsa gösterdiğim ürünler kusura bakmayın. Tecrübesizlik. Şimdi ben önce Essence'ın Insta Perfect fondötenini kullandım. Bunu Yağmur Vardar ölüp biterek <laughs> kullanıyor. Nihan da hiç beğenmemişti. Eve gidip silmişti hatta Nihan Güzel. Ben de hiç beğenmedim. Yani hiç olmadı. Bir kere rengi çok açık. Hani tamam eyvallah açık tenliyim ama bu kadar da değil. İkincisi çok kuruttu. Bütün çizgilerimi belli etti. Pul pul oldu. Yüzümle birleşmedi. Olmadı yani. Hani ben bu fondötene kötü demem için çok kötü olması lazım. Ve bu fondöten çok kötü bence. Bilmiyorum. Yine dener miyim onu bile bilmiyorum. O kadar nefret ettim. Çöpe atabilirim direkt. Sonra Revlon'un Candid fondötenini denedim ben. Bendeki numarası 120. Ben bunu şeye benzettim. Maybelline'in Affinitone fondötenine ve ben o fondöteni çok beğenirim. Çok severim. Çok sevdiğim bir fondöten o. Hatta en sevdiğim fondöten. Ve yapısı, rengi vesaire ona benziyor. Böyle saten. Gerçekten doğal duruyor. Cildinizmiş gibi. Rengi vesaire de iyiydi. Ben bu fondötenden bitirir, yeniden alırım diye düşünüyorum. Sevdim bayağı. Sonra Note'un Detox and Protective fondötenini denedim. 01 numarası yine. Ben Note'un ten ürünlerini, BB kremlerini, fondötenlerini vesaire çok beğeniyorum. Olumlu bir önyargıyla denedim bunu da. Ve bunu da çok beğendim. Gayet doğal bir fondöten. Hatta şey olarak evet hani bu fondöten mat versiyonu. Biraz daha mat tabii ki ama yapı olarak benziyorlar. Hani dağılma kolaylığı vesaire olarak benziyorlar. Ben bu fondöteni çok seviyorum zaten. Bunu daha da çok sevdim çünkü ben kuru ciltliyim. Israrla mat fondötenler kullansam da. Bunu da beğenerek kullanacağım diye düşünüyorum. Sonra zaten kullandığım bir kapatıcı var Note'un Full Coverage Concealer'ı. <laughs> Konuşalım. 01 numarası. Bu concealer biraz Pudralı gibi geliyor bana yapısı. Yani biraz göz altlarımdaki kırışıklıklara doluyor. Bir tık da rengi açık. O yüzden ben bu concealer'ı mesela şeftali alt tonlu bir concealer'ım varsa onunla birlikte kullanıyorum. Sadece aydınlatsın diye kullanıyorum bu concealer'ı. Az bir miktar kullanıyorum ki göz altlarımı, kırışıklıklarıma dolmasın diye. Tek başına bunu kullanırsam hem çok patlıyor göz altlarım, çok parlıyor, yani çok aydınlık kalıyor. Hem de çizgilerime doluyor. Rimmel'ın Stay Matte pudrasını artık bilmeyen var mı bilmiyorum. Bir tarafı taşlaşmış ve kırılmış. Ben yine de kullanıyorum. Bunun yedeği de var. Benim sevdiğim bir pudra bu. Transparan rengi. Bilmiyorum ben bundan kaç tane bitirdim. Yani göz altlarıma falan bir şey sürmem gerekiyorsa genelde elim buna gidiyor. İnce bir pudra. Bayağı ince bir pudra. Bayağı yok gibi kadar ince. Seviyorum bunu. Şimdi size nefret ettiğim bir üründen bahsedeceğim. Bu eyeliner benim çileden çıkardı. Yani ben zaten eyeliner çekemeyen, eyeliner özürlü bir insanım. Rival de Loop Young serisinden eyeliner pen. Waterproof'muş. Ya ben bu eyeliner'ı ilk kez deniyorum bu arada. İlk izlenimlerden biri bu. İlk kez denediğiniz bir eyeliner'ın ucunun şu hale gelmesi. Ucunu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Zaten hiçbir şekilde hiçbir duruşu yok ucunun yani. Bir sertliği yok. Gözümün üstüne çekerken direkt şey oluyor ve rengi siyah değil de bu eyeliner'ın böyle koyu yeşil gibi, haki gibi. Bilmiyorum kamera okuyor mu? Ama ya ucu beni mahvetti ya. Rezalet. Çekemedim tabii ki bununla. Zaten ben beceriksizim bu konuda. Ben de Maybelline'in Hyper Size kalemiyle tekrar eyeliner ile devam ettim. Zaten bu sevdiğim bir ürün. Daha siyah. Bu arada bunun ucunu ben bozdum. Yani bunun ucu bu kadar şey değildi. Salmamıştı kendini. Ama bunu kullanalı bayağı, yani bir yıldır falan kullanıyorum. Belki de daha fazla zamandır. Ve ikisinin arasındaki siyahlığı görebiliyorsunuzdur bence. Bu yeşil kalıyor bunun yanında yani. Bu simsiyah. Ve bunun ucu bozulmasına rağmen ben bunu daha rahat kullanıyorum. Ama Rival de Loop'unkini direkt atmayı düşünüyorum yani. O kadar rezalet. Daha sonra yeni bir rimel açmadım. Rimel açmayı sevmiyorum. Çok yeni rimelim var aslında. Çok da merak ediyorum ama kurumasınlar diye en sevdiğim rimelleri kullandım bu karantina süreci boyunca makyaj yaptığım zamanlarda. Biri Beaulis'in Loaded maskarası. Bu böyle günlük bir maskara. Ucu bu şekilde.
Günlük kullanmayı seviyorum bunu. Rimmel'ın Scandaleyes Flex maskarası. Bu da günlük bence. Ben yoğun kirpik sevdiğim için günlükte de yoğun seviyorum bu arada. Bunlar hacimlendirici maskaralar. Ve bayıldığımız, öldüğümüz Golden Rose Panoramic Lashes'ı. Bu daha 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 yoğun. Yani buna günlük maskara diyemem. Ve bu dökülüyor. Yani deli gibi hacim sevdiğim için kullanıyorum ama bakın zaten buraya da dökülmüş, kamera çekiyor bilmiyorum. Delice dökülüyor yani. Sonra kaş maskarası olarak Essence'ın Lash and Brow'undan bahsedeceğim. Şeffaf kaş jelinden. Şöyle bir durum var. Bunu ya seversiniz ya nefret edersiniz. Ben bunu çok sevmeye çalıştım. Çok insan seviyor. Ben neden sevmeyeyim? Güzel, gayet güzel. Acaba ben mi kullanamıyorum vesaire diye. Sonra Yağmur Vardar bir videosunda şey demiş. İzlerken fark ettim. İşte kaşlarınız kalınsa, kaşlarınız sıksa, kıllarınız işte gerçekten sertse bu maskarayı, bu kaş maskarasını sevmezsiniz demiş. Kesinlikle haklı. Benim kaşlarım çok kalın. Kalın derken kılları kalın. Kılları kalın olduğu için de bu çok sertleştiriyor. Kaşlarım böyle çıtır çıtır olmuyor, yanlış anlamayın ama böyle sevmiyorum bunu. Çok dolgunlaştırıyor gereksiz kaşlarımı. Kaşlarımı şişiriyor yani. Şişmanlatıyor tüyleri, kılları. O yüzden anlaşamadık biz bununla. Mesela Rimmel'ın Brow This Way'ini daha çok seviyorum. Çünkü bu daha hacim vermeden kılları sadece sabitliyor. Sonra Rival de Loop'un Young serisinden Mega Tint'ini denedim. Mega Tint paletini. Bakalım kamera okuyacak mı renkleri, simleri vesaire vesaire. Şimdi şu renk pudra rengi. Ben bronzer rengiyle karıştırarak kullandım. Pudrayı tek başına hiç denemedim. Yalan söyleyemem ama güzel bir pudraya benziyor. Bu kontür ve bronzer renkleri de gayet güzel. Güzel karışıyor. Çamur gibi kalmıyor. Ben hatta bazen pudrayla açıyorum yüzümdeyken bile. Ve ben o keskinliği sevmiyorum. Yüzümde pudrayla dağıtıyorum altlarını vesaire. Gayet bu üç pudra mat olanlar iyi çalışıyor bence. Bu renk aydınlatıcı olmak için fazla renkli. Allık olmak için fazla simli. Bilmiyorum, bu rengi ben hiç denemedim, kullanmadım. O yüzden hakkında konuşmak istemiyorum. Bu rengi ben bu renge yakın makyajlar yaptığım zaman Böyle göz pınarıma sürmeyi çok beğendim. Ama bence far olarak bütün göz kapağına da çok güzel olur. Onu denemedim. Yine bu rengi de aydınlatıcı olarak göz pınarlarıma sürdüm. Ama yüzümde <clears throat> hiç denemedim. Çünkü şöyle göstereyim. Simli. Bayağı bildiğiniz simli. Pıtır pıtır simler var. O yüzden hani yüzüme sürmek istemedim. Gözeneklerimi belli edeceğine eminim. Bu iki renk zaten, şu iki renk anlamsız bence. Yani bilmiyorum kim neresine sürebilir ki. Gerçi şu Rihanna'nın Diamond Bomb'una benziyor tip olarak. Ben de elimde olmadığı için kıyaslayamıyorum ama belki de far için ne denir ona? Farın üstüne kullanılabilir böyle sadece sim olarak. Değişik ışıltıları var çünkü. Bilmiyorum. Denemek gerek. Ama ürünü özellikle ben zaten bu üç renk için aldığım için kontür, bronzer ve pudra renkleri gayet iyi çalışıyor. Beğendim. Sonra Wet n Wild'ın Rose in the Air paletini denedim. Ben bütün ürünleri 2 defa, 3 defa vesaire denedim. Sadece bu Rose in the Air'ı bir kere kullanabildim. Bir daha kullanma şansım olmadan videoya çekmeye karar verdim. Bunu burada swatchlamayacağım. Onun yerine Instagram'a swatchlı halini, fotoğrafını koymayı düşünüyorum. Tek tek swatchlamayacağım. Ben hangi renkleri kullandım? Bu rengi kullandım. Karıştırma rengi olarak şunu. Daha sonra şu rengi kullandım göz kapağımın tamamında. Katlanma bölgemde de hangi rengi kullanmıştım? Şunu kullandım katlanma bölgemde de. Gösterebiliyor muyum? Şunu. Palet gayet güzel. Yani bu palete kötü denilemez bence. Gayet karıştırılması iyi. Simli renkleri, mat renkleri gayet güzel. Güzel bir palet yani. Laf edilemez bence Wet n Wild'ın paletlerine. Gayet hoş. Sanırım anlatacaklarımın hepsi bitti. Umarım deneyip unuttuğum bir ürün yoktur. Sürekli temizlik yapıyorum karantinada. Bir ara bu masayı da değiştirmeyi düşünüyorum tekrar. Çünkü insan kendini oyalamaya göre yaşıyor. Neyse, daha fazla karantinadan bahsetmek <laughs> istemiyorum. Bir kitap videosu çekmeyi düşünüyorum. Bana bununla ilgili yorum yapar mısınız? İster misiniz? İstemez misiniz? Hani karantinada boşuz. Kitap okumak isteyenler kitap önerisi ister mi? Gibi bir video yapmayı düşünüyorum. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. YouTube'dan takip etmeyi de unutmayın. <laughs> Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.